Evet arkadaşlar. Bugün İzmir'de enduro günü benim için. Hafta sonu gezisi yapacağız. Simirna Motosiklet Kulübü ile.
Bu hafta endurocu dostlarımızın hepsi ayrı ayrı şahane insanlar. En sağdaki kardeşimin ismi Uzay. Kendisi motocross yarışçısı ve yaklaşık yüz yirmi tane kupası var. Grubun diğer üyesi ise Mesut abi. Onunla birlikte patika yolları ve dar yollara girişimiz her seferinde ayrı bir eğlenceli oluyor. Grubun en yardımsever abisi ise Sezgin abi. Her ne kadar başlangıç motoru olarak D R Z'yi tavsiye etmesem de on numara gaz açar.
Tek sıkıntım yine her videoda olduğu gibi zincir. Zincir atacak gibi.
Zincirde.
Zincir, zinciri sarmalamış direkt. Şu an bayağı bir sıkıntılı. Aşırı derecede gergin. Gevşetecek vaktimiz olmadı. Yani sertleştirdik. Sonra pişman olduk. Bayağı yumuşaktı. Şimdi de ikisinin arasında bir şey bulamadık yani. İnşallah sıkıntı çıkarmaz. Neyse hadi gidelim. Artık araziye çıkıyoruz. Hatta direkt başladık. Neyse arkadaşlar. Ben biraz konuşmaya devam edeyim. Biraz kendimi ısıtıyordum. Ha, bıdı bıdıya geldik. Evet. Burası bizim efsanevi mekanımız. Gördüğünüz yer. Buraya çıkacağız şimdi. Yerse tabii. Hadi bismillah. Abi <laughs> ben korkuyorum.
Abi hadi. Abi ben de korktum ya.
Yolda su var mı abi? Çıkıyor mu?
Eyvah. Abi gelme gelme dur. Eyvah. Uzay yoracak kendini bugün ya. U- Uzay yoracak kendini bugün. Abi. Ah Uzay ah. <laughs> Herkesi durdurdu. <laughs> Yürü abi, durma artık, durma. Durmak yok abi, durma. Çık çık çık. Ah Uzay'a. Hayır. Geliyorum. Dur. Buradan bir yere gidemezsin. <laughs> Buradan yol yok.
Dur, şu aşağıdan çıkarsam alırım orayı da.
Tamam, götünü sağa attır. Motoru durdursaydın bence. Dur dur dur. Tamam. Tamam. Gazı bırakma ama sakın. Gazı bırakma. Hadi. Tamam. Abi siz gidin azıcık. Ben yoruluyorum çok fena. Ha, eziyorum. <laughs> Adamlar bunun on katı yere giriyor.
Kim giriyor ya?
Herifler. Mesut He?
Ben giremem abi. Ben girmem.
Nasıl girmezsin lan?
Bak bu en zoruydu benim için.
Nasıl en zoruydu oğlum? Hiçbir şey yapmadık, daha yeni başladık.
Ulan daha şimdi kaldın sen burada.
Ya bir... Evet arkadaşlar. Ben size biraz bilgilendirme yapayım. Ne alakaysa. İşte burası Miftah'ın girişindeki bir patika yolu. Evet, Uzay şimdiden yarışçı kardeşimiz şey yaptı. Bayrak attı. Ramazan abi bak gör. Bak çocuğu nerelere girmiyor. Şuraya bile korkuyor. Falan.
Yapma. Ben şuraya çıkayım da. Abi. Gidersin değil mi? Çalıştı mı? Rotamız sabah enduromuzu yapıp bir iki gezi yapıp daha da bir beş on kilometre binip Çiçekliköy'deki motocross parkuruna gitmek. Tabi buradan araziden mi bağlanacağız motocross parkuruna, orasını bilmiyorum ama bugünkü planımız o arkadaşlar. Herkes yoruldu başından yalnız. Arkadaşlar bir yandan sürüp bir yandan konuşamıyorum. Bayağı yorucu oluyor. Beni mazur görün. Bunlar kar suları tabi. Yalnız ortamdaki motorlar da bayağı sağlam motorlar yani. İki tane Husqvarna, bir tane de Suzuki D R S var. Yine iyi gidiyor C R F bunların yanında. Herkes vurduruyor abi. Ne gaz açtım be. Hadi bismillah. Abi zincir atmaz inşallah benim ya. Allah! Allah! Abi tamam, plaka borcum olsun.
Ne kırıldı?
<laughs> Plaka. <laughs> Tamam abi, ne parasıysa tamam vereceğim, gözünü seveyim. <laughs> Yapma kızma, ağzına sıçtım zaten günün. Bak burada bir şey yok. Bak sadece plakayı kırdı.
Ya iyi var, ben plastik kırıldı sandım ya.
Yok yok.
Çamurluk kırıldı sandım. İyi, kırılan plak olsun amına.
Abi tamam.
Ayıp ediyorum kardeşim ama. Çok verdim.
<laughs> Kameraları oynuyorsun ama bak ben ayar oldun ama. <laughs> Mesut abi bunun acısını taş toprak atarak çıkartıyor benden. Onlar nasıl girecek? Ha öyle girecek. Ah Uzay'a. Nereye girdin oğlum? Uzay'ı bekleyelim şimdi. Bana girmez inşallah bu adam. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, aslında kamera şarjımı pek buraları kullanmak istemiyordum. Parkura gidecektik ama büyük ihtimal garaja döneriz. Orada biraz şarj ederim GoPro'yu. Orada tekrardan çekim yaparız size. Yalnız benzin toptan bitti. <laughs> Yemin ediyorum dip gaz çektim ya. Dip gaz direkt, hadi gazı açtım. Gerisini Allah'a emanet ettim. Hiç taş maşat getiriyor vallahi, hiç korkmuyorum şu an yani. <laughs> Yeter ki gitsin. Bu yollardan nefret ediyorum ya, böyle dönmesinden. Gerçi herkes yavaş gidiyor. Şu an çekmeye gerek yok. Dur kapatacağım. Bir dakika. Ananı s- İyi kar gördük.
Osman abi! Geldik biz. Tamam.
Çay çay dört çay. Dört tane çay söyle.
İnandım yalnız <laughs> orada biri var diye.
Değil Dört tane çay ya.
He? Var mı burada kahveci? Var mı kahve?
Döndü bir yapıyor, daha çakmıyor. E ben de arkamdayım. Artık benimki de baktım.
Hadi
Görmüyor musun? Sola kaçıyorum ben sıkıp sana.
Bu, bıdı bıdı da mı?
Hayır canım, şeyde en son.
Böyle böyle böyle.
Hangisinde lan?
Bundan döndüm ya sola doğru
Ha.
Hangisinde?
çarpma için.
No.
Hangisinde diyorum?
Dik yok.
Ha. Abi sen çok güzel gaz açtın bugün de. <laughs> Nedense birden <laughs> pes ettin.
Acemilikten. <laughs>
Oğlum bak taş gibi olmuş. Kimse kimse atmasın bak. Bak.
Ha! Hangi <laughs> atabilir abi sence? Küfürsüz olsun. Döv ama küfürsüz döv.
Mesut sen yakala, ben içine atayım Mesut.
<laughs> Daha kapalık bak, porselendik.
Hadi kafa koçum benim. Uh.
<laughs>
Hadi bir roboşu da yap şuna. Şu.
Evet arkadaşlar. Bugün Husqvarna T E iki yüz elliyi çekiyoruz. Çok iyi gazlıyor. Çok iyi gidiyor. Hadi bakalım ne yapacağız? Evet arkadaşlar.
Teker sesle.
Allah!
O boşa atması olduğu için sesle bak.
Direkt çalıştı yalnız. Abi ne biçim bir alet bu ya. Gaz tepkileri şahane arkadaşlar. Woo! Arkadaşlar. Ya beni izleyenler genelde yeni başlayanlar oluyor. Ben de sizi, sizden farkım yok şu an. Motor sapkın. Sapkın, sapkın ötesi, sapkın. Yani ilk başlangıç motoru olarak sakın Husqvarna T E iki yüz elli almayın. Bu ne biçim bir makine ya? Yumurta gibi motor geliyor ya. Çok hafif, aşırı hafif. Of, direkt, direkt teker ya. Huh. Hmm. Debriyajı biraz yüksekte kavruyor arkadaşlar. Graham Jarvis filan bunu nasıl kullanıyor birader ya? Tamam. Bugün Mesut abi bayağı bir başına bela aldım ama artık kızma abim ya. Allah! Dayanın gençler, çıkıyoruz. Yeah! <laughs> Şu manzarayı size göstermek istiyorum. Lan ağaca giriyorduk yalnız. <laughs>
Dedeciğim.
Lan! Oo, motoru da soğuttuk. Benim radyatör kırık biliyorsunuz. Radyatör fanı, radyatör hepsi. Motor soğumuyor. Öyle bir özelliği var. Hep sıcak. Kar da gördük sayın seyirciler. Gördüğünüz üzere.
Şu an Nisan'ın onundayız. Daha doğrusu on birindeyiz. Gördüğünüz gibi dağlar hala karlı. Ne alakaysa. Kürenin bildiğiniz ağzına tükürdüler ya. İklim, iklimin bile bir dengesi kalmadı yani. Abi yardır. İn abi direkt in in. İn uzayın başına. Allah. Kamerayı şarj etmemiz gerekecek. Fazla şarjımız yok. Parkura gitmeden önce inşallah garaja uğrarız. Herkes de birbirinin dibinden gidiyor. Ben de gideyim bari. Hop hop hop. Arkadaşlar bu videoda pek konuşamıyorum. Biraz hızlı gidiyoruz. Aslında benim şöyle bir planım vardı. Hani siz bana mesela soru sormak isterseniz hani video falan hazırladıktan sonra orada YouTube'un yorumları altında bana soru sorabilirsiniz. Hem de ben de bir dahaki videoda o soruları yanıtlarım. Hem de öyle muhabbet olur. Çünkü ben de hani pek konuşacak bir şey bulamıyorum. Sizin de videoyu izlemek için bir bahaneniz olur. Yani iyi olur bence. Ramazan abinin düştüğü yer. <laughs>
Atla sen de bas yere yat. Duvara
Gördüğünüz üzere İzmir'e döndük. Minik bir araziden sonra İzmir'e vardık sayın efendim seyirciler. Gördüğünüz üzere. Merak etmeyin, ben yola bakıyorum. Siz manzaranın keyfini çıkarmaya bakın. Evet arkadaşlar. Şu an Çiçekliköy'den değil. Şu an Çiçekliköy'e doğru gidiyoruz. Yakaköy'den çıktık. Kemalpaşa yolundan Yakaköy'e, oradan da Çiçekliköy'e ineceğiz. Yani Yakaköy'e geldik, şimdi Çiçekliköy'e doğru gidiyoruz. Anam. Çiçekliköy'e doğru gidiyoruz. Ya arkadaşlar bir yandan konuşup bir yandan motor süremiyorum, bayağı sıkıntılı çünkü. Düz mü? Hop. Düz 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 yardırın.
Aa. Oğlum öyle bir taş attı ki. Aa. Burası çok kötüymüş ya. White. Abi. Galiba ayağımı kırdın. <laughs> Abi. Mesut abi ayağımı kırdın, ayağımı. A- abi ayağım gitti.
Çok sakat var. on bir Nisan'da bize geliyorlar. Bizde çok sakat var ya. He, muhabbete geliyorlar. Bizde çok sakat var. Çok ya sakat. Ne oldu?
Apaçiliğin sonu işte. Tozluk giymedim, dizlik giymedim, dizlik koruma. Direkt tam ayağımın diz kapağım oraya geldi. Allah direkt siper attı ya. Allah direkt cezalandırdı ya. Of. Of. Zıplayacak galiba Uzay. Evet, zıplayacak. Araziden parkura geldik. İnşallah parkur çamur değildir. Bir iki atlayış yaparız. Güzel güzel şeyler yaparız. Merhaba. Efendim? Biraz atlarız ya, değil mi? Hocam senin motor neydi? İsmi? Ha, T M.
H M. H M.
H M ha. Dinlenelim mi, hemen geçelim mi?
Abi ne motor lazım.
E hadi madem.
Select the one to fight with, get it on. ten, nine, eight, seven, six. Pick and choose the right one, get it on. Five, four, three, two, one. Yeah, yeah. Select the one to fight with, get it on. ten, nine, eight, seven, six. Yes, sir. Pick and choose the right one, get it on. Five, four, three, two, one. It's time for you to get into the character. You're here to lose or here to win, I'm only asking you. Either you beat it or you beat it like an amateur. Either you drive or you get driven like a passenger. The fight's around the corner, so pick the one you want to. Represent you and go head to head with your opponent. Feel it in the air, the tension is electric. The glory's imminent. This is something epic. It's for one of you. So what you gonna do when your enemy is standing right in front of you? Are you gonna lose? Or are you gonna prove to everyone that never thought you one that you could prove?
Abi Ramazan abinin motoru var. <laughs> Uzay değil ki.
Everything is in your hands, you control it.
Hayır ya.
And everything that is the past, it is over.
Uzay atla lan. Bir atla. Gir gir.
This is now, this is everything that is.
Abi atlıyor.
So you better, so you better make the right pick.
Abi at.
Select the one to fight with. Get it on. ten, nine, eight, seven, six.
Abi kendinize iyi bakın. Bir halay çekin orada.
Pick and choose the right one. Get it on. Five, four, three, two, one.
Go de.
Go.
Select the one to fight with.
Go.
Get it on.
Go.
ten, nine, eight, seven,
Go.
Daha buradan giderken kuyruk değdireceğiz.
six. Pick and choose the right one. Get it on.
Değdireceğiz, kuyruk değdireceğiz.
Five, four, three, two, one.